Carpe Diem kanalına merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Turkcell bedava 2 GB internet nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sürekli söylüyorum dostlarım, bildirimleri açmayı unutmayınız diye. Çünkü arkadaşlar şu an size göstereceğim kampanya Ekim ayında geçerli ve sadece 150 bin kişiyle sınırlı. Şu an benim kanalıma abone olup bildirimleri açanlar kampanyaya erkenden katılacaktır ve yararlanabileceklerdir. Ama maalesef abone olmayıp hem de bildirimleri açmayanlar kampanyayı belki de kaçıracaktır. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar Play Store'dan dergilik uygulamasını indiriyorsunuz. Bu Ekim ayında geçerli ve 150 bin kişiyle sınırlı. Play Store'dan dergilik uygulamasını indirdikten sonra şöyle size en başından beri ben anlatacağım. Uygulamayı indiriyorsunuz. <clears throat> İndirdikten sonra sizi şöyle kullanmaya başla diye bir şey geliyor. Kullanıyorsunuz arkadaşlar. Kullanmaya başla dediğinizde işte böyle bir ekran geliyor. Diyor ki Ekim'de 2 GB, Kasım'da 3 GB kazanmak için dergilikte oku ve dinle diyor. Kullan kazan diyelim. Şöyle ilk girdiğinizde arkadaşlar burası biraz önemli. Şöyle girdiğinizi sanıyorsunuz ama aslında giriş yapmadınız. Şöyle sağ üst köşede insan simgesi var. Ona bir kere bastıktan sonra şöyle giriş yap diyecek. Buradan giriş yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle ben size çıkış yapıp en başından göstereyim. Çıkış yaptıktan sonra şöyle eve basıyorsunuz arkadaşlar. Kapı simgesine sağ üst köşede giriş yapa basıyorsunuz. Burası önemli. Giriş yapın. Yapmazsanız internet paketi kazanamazsınız. Şöyle hızlı giriş diyorsunuz. Hızlı girişe bastıktan sonra şurada telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Hızlı giriş şifre ile gir diyor. Onu işaretlemiyoruz. Şöyle giriş yap diyoruz. Giriş yapa bastıktan sonra referans kodu geliyor ve bunu onay vererek giriş yapacağız. Şöyle biraz bekleyelim. Bekledikten sonra onayla diyoruz. Ve uygulamaya arkadaşlar giriyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken ne? En üstte gördüğünüz gibi şöyle diyor ki dergilik sonbaharda kazandırıyor. Gigabyte yağmuru, makale oku, makale ve podcast dinle, Ekim'de 2 GB kazan. Ona basıyoruz şöyle. Bastıktan sonra diyor ki şöyle bunu kapatalım. Diyor ki 20 makale oku, 20 makale dinle, 20 podcast dinle diyor. 20 makale okuyalım. Şöyle arkadaşlar geri geliyoruz. Şöyle ortada bak gördüğünüz gibi yuvarlak bir şey var. Oku yazıyor kitap şeklinde. Ona basıyorsunuz. Burada makale, dergi falan var. Burada makaleye basıyorsunuz ve burada arkadaşlar 20 tane seçiyorsunuz ve 20 tane okuyorsunuz. Şöyle 2 dakika okumuş gibi yapıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Bunu 20 kez yapıyorsunuz arkadaşlar. Yaptıktan sonra podcast'e basıyorsunuz. Burada da dinleyebilirsiniz diyor arkadaşlar. Şöyle bekleyelim biraz. Burada podcast'ler var arkadaşlar. Bunları indirip dinleyebilirsiniz.
Bunları da dinledikten sonra hem okuyorsunuz hem dinliyorsunuz. Şöyle makale diyelim. Bunları okuduk. Dergi diyelim. Dergide şöyle ana sayfada tekrar göstereyim size. Şöyle reklamı geçelim arkadaşlar. Reklamı kapattıktan sonra diyor ki, şöyle göstereyim size bir daha. Diyor ki Eylül ayı boyunca 10 makale oku, 10 makale ve 10 podcast dinle, her yön 6 saatlik 1 GB internet hediye kazan. Bu Eylül ayındaydı. Biz şu an Ekim'de olduğumuz için 20 makale oku, 20 makale ve 20 podcast dinle, her yönü 6 saatlik 2 GB internet kazan diyor arkadaşlar. Burada 20 tane okuyorsunuz, 20 tane makale ve 20 podcast dinliyorsunuz. 2 GB interneti kazanıyorsunuz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.